Bu 1 metrelik koşuyu öğren ve serbest vuruş, şut, korner ve ortalar için kullan. Şut koşudan oluşur. Temas. Azaltma. Başarı için bazı anahtarlar: koşu açısı, kol ve omuz hareketi, bilek ve parmak pozisyonu, destek ayağına vurma açısı. Tekrarlarla koşu, mesafe, topun uçuş yolu ve şut açısı hakkında bir anlayış geliştirilir. Her şuttan önce topun uçuş yolunun görselleştirilmesi. 1 metrelik koşu ile 32 metrelik korner. 90 derece paralel koşu ile serbest vuruşu başarıyla yaparsanız, benzer hareketleri pas, mesafe ve açı içinde uygulayabilirsiniz. 90 derece koşu ile no look pas veya şut. No look, çevresel görüş anlamına gelir. Bu, doğrudan göz teması olmadan bir şeyi görme yeteneğidir. Hareketi her iki ayakla da başarıyla yaparsanız, şut açısı 220 dereceye çıkar. 1 metrelik koşu ile çözülebilecek diğer oyun durumları, ortalar veya yuvarlanan topla şut. İç ayakla top spin vuruşu vole. Uçuş yolunun görselleştirilmesi, bir tenis oyuncusunun winner vuruşu gibi. Topu uzaklaştırma şutu. Knuckleball serbest vuruşu, tıpkı Çalhanoğlu gibi. Bir adım koşusu ile 34 metre. Son adım. Güç destek ayağında başlar ve diz, kalça üzerinden vücut merkezine doğru ilerler. Bu kol ve omuz hareketi, gücü şut ayağına geri taşır.